Benimki niye diğer arkadaşlar kadar çok sucuk yok? Niye?
Niye? Senden iki düşüyorum bak. Bir de çok tereyağlı. Bu arada ben tereyağı sevmiyorum.
Evet. Siz,
Hepsi hazır tat yapılmış.
siz yerken
Bak yirmi dakika çoktan doldu, otuz dakika oldu vallahi. Sos koymadığın için eksik be.
Hiç sos yok. Hiç sos yok.
Vallahi bak bir puan bile hak etmiyorsun. Hem soğuk hem çok acı.
Rüzgar Bey hazırlanıp gelmiş. Kendi gününü düşünüyor herhalde.
Bir de bu ayrıca yani. Şurada siyahlıkları görüyorsundur. Masanın düzeni de çok kötü.
Biz bunu tatmak zorunda mıyız?
<laughs>
Deniz Bey de beğendi. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Umarım aç gelmiş.
Hoş bulduk.
Aç.
Bu masa ne ya?
Bir dakika, masa düzenini birazdan geçeceğiz. Umarım aç gel gelmişsinizdir. Hemen ekmeğin dansıyla e, başlıyoruz. Hemen servisliyorum.
Ekmeğin dansı derken
Pavyonda mı oynatacaksın ekmek? Aa.
bu nasıl dans ediyor Murat Bey?
Merhaba arkadaşlar. Ben ekmek oldum. Ben dans ediyorum. Bıtık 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 bıtık.
Bak hala burada pavyon.
Oo, benimkinde eser miktarda sucuk.
Bunları
Evet.
Oo, benimki niye diğer arkadaşlar kadar çok sucuk yok? Niye?
Şöyle az gel.
benimkini alamazsın.
Bu kasıtlı. Evet, bakın, bakın, bakın.
Az yaklaşın.
Bakın, herkesin sucuğu çok, benimki dört tanecik. Niye?
Soğumadan yemeğe başlayalım.
Bu masa ne?
Yemekten sonra isterseniz iş yaparım. Masaya özel sunum yaptım.
He, masaya özür.
Bu çiçek canlı kaktüs diye mi getirdim bunu
Bunlar var masa.
Evet, canlı, gerçek.
sofraya?
E, dikenlerini kendim boyadım.
Allah Allah.
Allah.
Dikenlerin kendi boyamış.
Evet, hemen yemeğe geçebiliriz.
Murat Bey, neden aynı miktarda sunumlama yapmadınız?
Evet. Göz kararı, önemli olan göz kararıydı. Evet, tadabilirsiniz. Böyle elle,
Bunu kendi şahsıma özel aldım.
elle ısırıyoruz.
Ama bu... Aa, arkadaşlar siz de gördünüz mü?
Hadi ısır. Tadına bakın.
Kupkuru bu. Bunu nasıl ısıracağız?
<laughs> Gerçekten.
Kupkuru bu.
Gerçekten taş gibi ya bu.
Taş. Aa.
Çıtır çıtır. Çok güzel.
Çok var yumuşak.
Bir tadına bakın.
Ben hiç sevmem şu kaşarlardan hiç.
Hmm.
Güzel.
Çok sert.
Güzel.
Güzel değil mi? Rüzgar Bey siz de tadına bakın.
Evet.
Peki bu kol bastı mı oynuyor? Ne bu?
Pavyonda halay çekiyor. Hayır.
Bence de.
Aa, dişleri yuvarlak olmuşlar.
Güzel. Kırıldı dişlerimiz.
Kırıldı. Bence çok güzel. Bence çok güzel.
Evet.
Baba on puan hak etti.
Peki bu neden buz gibi?
Hmm, hmm.
Buz gibi.
Mük ya. Mük.
Murat Bey, çemeni kendiniz mi yaptınız?
Evet.
Yalan söyleme.
Rüzgar Bey nasıl olmuş? Oturun lütfen.
Yalan söyleme.
Rüzgar otur. Oturun. Ne istediniz? Ben vereyim.
Su.
Tamam, hemen getiriyorum.
Baba parası yok tamam mı? Baba bu taş taş gibi baba.
Evet.
Ama aslında çok güzel ya. Ama sosunu marketten aldım biliyorum. Var ya bizi markete götürmedin değil mi?
Evet. Hadi bakalım yiyelim.
Niye? Senden iki düşüyorum bak.
Peki bunda el emeği yok. Hepsi market ürünü, hepsi hazır gıda. Bunda emek nerede Murat Bey? Ekmeği kendiniz mi yaptınız?
Bu lezzetleri harmanlamak önemli. Bir araya getirmek. Değil mi? Deniz Bey siz çok sevdiniz. Rüzgar Bey siz?
Hayır, taş gibi. Taş gibi soğuk soğuk.
Yok, olsa da bir tane daha eksik.
Bir de çok tereyağlı. Bu arada ben tereyağı sevmiyorum.
Lütfen yemek bilginizi de öğrendik.
Çok iyi. Ondan sonra bir daha yap. Bak puan düşer hemen.
Bunda herhangi bir yağ yok, tereyağı yok. Demek yemek bilginiz bu kadar Rüzgar
Şu
Murat Bey,
Bey.
beyaz.
Murat Bey neden yorumlarımızı kesiyorsunuz? Ekmeği neden kendiniz yapmadınız?
Ee, ekmek makinem yok. Nereye yapabilirim? Nerede pişireceğim?
Hamur makinesiyle kendiniz yoğursaydınız.
Pişirmek için uygun fırınım yoktu. Ayrıca Rüzgar Bey de çok yağlı dedi. Bunda bir gram bile yağ yok.
Oo.
Sizin puanlarınızı özellikle inceleyeceğim Rüzgar Bey.
Sucuğu çok yağlı seçmişsiniz Murat Bey.
Sucuğun kendi yağı olabilir. O yüzden
Evet ve çok acı.
evet. Çok lezzetli.
Yok. Bence mükemmel.
Çemende yağ yok mu?
Evet, hemen yerseniz diğer e, menüme geçebiliriz.
Benim bu mu yani?
Evet, bakın bu kaktüs de sizi temsil ediyor.
Olur.
Nasıl yani? Üçümüzü mü temsil ediyor?
Evet.
Bak.
Evet, Deniz Bey çok sevdi herhalde. Nefes almıyor. Evet. Evet, ben yedim, yedim bekliyorum.
Hepsi hazır ürün ya.
Keşke bir tane daha yapsaydım.
Hepsi hazır ürün baba. Sen nesini hazır demiyorsun.
Evet, siz,
Hepsi hazır tat yapılmış.
siz yerken ben diğer ürünleri e, servise geçeyim. Makarna yatağında tavuk ayran eşliğinde ayranları katıyorum.
Eksik menü.
Ayran getirmeseydin eksik menü diyecektik.
Eksik menü. Çünkü zamanında koymadım. Eksik menü.
Ana yemekle gelecekti ayran.
Direkt baştan olması gerekliydi.
Siz bunu nasıl sevmez?
Murat Bey, makarnayı kendiniz mi yaptınız?
Evet, kendim başladım.
Hiç inandırıcı değilsin baba.
Hamuru kendiniz yapmadınız mı?
Kesin yalan söylüyorsun ha.
Servisler de çok gecikti.
Hızlı baba. Bak yirmi dakika çoktan doldu, otuz dakika oldu vallahi.
Ayranları servis edeyim.
Kaç bardak var?
Elime kaktüs varmış.
Muazzam masanızın sonucu Murat Bey.
Buyurun.
Oo, kupkuru, hiç sos yok.
Evet, hiç sos yok. Tavukmuş. Hiç baharat varmış da hiç sos yok. Sos koymadığın için eksik benim.
Hiç sos yok. Hiç sos yok.
Muhteşem bir tavuğu.
Hiç sos yok.
Hiç sos. Hiç sos olmadığı için tam beş puan kırdım.
Murat Bey, ayran üstüne mi dökeceğiz? Bu niye kupkuru?
Yedikçe ıslanacak. Yiyebilirsiniz.
Hmm. Bak orada şey mi yapıyorsun?
Makarna da buz gibi olmuş.
Biraz bekle tabii. Siz geç kaldığınız için trafiğe mi takıldınız? Niye geç kaldınız?
Servisleriniz geç Murat Bey.
Hmm.
Puding var mı? Bak gerçekten benim hem soğuk olmuş hem çok.
Çok zayıf, çok zayıf bir menü.
Böyle bir azıcık sos olur ya.
Bunu birisi bile yapar ya.
Bunu bebek bile yapacak.
Oo, oo, karabiber devrilmiş. Çok acı.
Hadi bakalım yiyelim. Ye.
Murat Bey, bu neden bu kadar <laughs> baharatlı karabiberle?
Özelliği o. Baharatlı. Ayran içebilirsiniz. Özellikle ayran koydum.
Çok acı.
O zaman bir zehirledim ya.
Bütün karabiberi devirmiş.
Allah seni.
Elinize sağlık, muhteşem olmuş demek isterdim.
Hı hı.
Ama maalesef fiyasko.
Esra Hanım benim rakibim olduğu için kendi gününü düşünüyor. Puanları herhalde ona göre.
Tam bir fiyasko.
Vallahi baba bir puan bile hak etmiyorsun. Hem çok hem çok acı.
Nasıl? Daha yemediniz Rüzgar Bey. Makarnayı evet, ekmekte de yağ var.
Bu çemeni, bu çemeni kendisinin yaptığını söylüyor. Nasıl yapıldığını tarif etsin.
Ama bu da çok acı.
Bu çemeni kim yapmış sizce?
Marketten aldı. Tarif et nasıl yaptın? Marketten aldı.
Şu anda konumuz Rüzgar Bey.
Bence de. Bence Murat Bey'in eşi yapmış çemeni.
Rüzgar Bey yemekleri tatmadan acı olduğunu karar veriyor.
Hmm.
Ayrıca tattığı yemekte de yağı çok olmuş diyor. Hiç yağ katmamama rağmen. Rüzgar Bey hazırlanıp gelmiş. Kendi gününü düşünüyor herhalde.
<laughs> Nasıl yani? Hiç de öyle değil.
Adı sen kendi gününü, kendi gününü düşünüyor nasıl baba sen?
Acı.
Evet.
Ben kendi günümde güzel bir on puanımı almak istiyorum.
Değil mi?
Evet.
Biz sizi kafadan eledik Murat Bey.
Evet.
Vallahi tabaklarınızı yemezseniz ben yiyeceğim. Çok lezzetli olmuş.
Sen hep böyle yedikleri
Murat Bey, bunu neden soslayıp yapmadınız?
Soslu zaten.
Hı hı.
neresi sos baba? Sapsade bir şey.
Bunun sosu yok.
Ben tatlıma bakayım. Tatlı. İlk defa böyle bir tatlı yiyeceksiniz.
Hmm. Çok güzel.
Süt, sütsüz puding nasıl oluyor Murat Bey?
Osmanlı padişahları zamanında yiyormuş. Ben o tarifi biraz günümüze uyarladım.
Allah. Allah Allah.
Osmanlılar geçiyor bu.
Kim kim yalan söylüyor açık açık belli ya. Osmanlı'da makarna yoktu. Sen neresi diyor?
Evet. Deniz Bey'in tarif bilgisi de eksik.
Nasıl tam doğru. Anne, Osmanlılar'da makarna var mı? En çok sen izliyorsun.
Bence Osmanlı'da makarna yok. Ekmek var sadece.
Bak baba, bize yalan söylediği için de kırmamız gerekli. Çünkü saygılı olman gerekli.
Kendi yaptığı yemeği nasıl da hızlı yiyor. Acı acı.
Kesin kendisi çok baharat dökmedi bile döktü.
Aynen.
Hı.
Kendime on puan,
Murat Bey,
on puan veriyorum.
Rüzgar Bey'in tabağında artı sunum yapmışsınız. Bunlarda sunum yok.
Evet, bu Rüzgar Bey'e bir mesajdı. Artı puanlar versin diye.
Sunum da çok kötü. Üstüne almış makarnanı devirmiş, tavukları getirmiş. Sos yok, domates yok, krema yok. Hiçbir şey yok.
Bir de ayranı eksik menü yaptınız.
Murat Bey, tavukları siz mi doğradınız?
Evet, kendim doğradım. Jülyen kesilmiş tavuk aldım.
Hmm. Siz doğranmış tavuk mu aldınız?
Evet.
Hazır yedi. Tabii ki puan.
Vallahi eksik menüye sokabiliriz.
Evet, ekmeğin dansı hakkında görüşünüz ne Deniz Bey? Bir, muhteşem olmuş. Evet.
beş puan.
Tabakta bir kırıntı bile kalmadı görüyorsunuz.
beş puan.
Evet. Ben makarnamı da yedim.
Deniz Bey, nasıl beğendiniz kupkuru ekmeği?
Sıfır veriyorum. Bütün hepsi hazır ürün ya.
Evet, hepsi hazır. Hepsi hazır, kupkuru. Mozzarella üstünde donmuş.
Bir de eksik menü de yaptınız.
Buz gibi.
Ayranı ilk önceden koymamız gerekirdi.
Koymadınız, acı acı şeyleri bize yedirdiniz.
Kesin.
Evet.
Kesin kendine yemek için yapıyor.
Evet. Çok doydum. Yine kendime hayran kaldım. Muhteşem bir menü yapmışım. sekiz puanın altında puan hak ettiğimi düşünmüyorum.
Sıfır puan. Sıfır puan. İlk yemeği sıfır puan.
Hayaller ve gerçekler sekiz mi?
Evet Deniz Bey, tadına bir bakar mısınız? Esra Hanım kendi gününü düşündüğü için düşük puan verecek galiba.
Hiç de öyle değil, hiç de öyle değil. Mutfak tecrübem çok.
Evet. Evet Deniz Bey, evet, tadına bakar mısınız?
İkisinin de yalan.
Çok acı.
Baba önünden zaten bize çok kara. Var bir de sen az tavuk koymuşsun kendininkine, az karabiber koymuşsun, bir de dolu dolu koymuşsun.
Ama daha tadına bakmadım. Tadına bakmadan nasıl yorum yapıyorsun?
Gözüküyor ki.
Bir tadına bak.
Tamam. <laughs> Yine aynı. Hep acı. Bak şuradaki kırmızılara bak bak bak. Bir de bu ayrıca yani. Şurada siyahlıkları görüyorsundur.
Evet.
Her bir küçücük bir şeye düşmem gerek.
Sesi duyuyorsunuz, dişleyemiyor, katır katır kaya mübarek.
Evet. Dişleriniz şey herhalde. Dişçiye gidin, ısıramıyorsunuz.
Hmm.
Evet. Nasıl olmuş?
Rüzgar Bey, alayım mı tabağınızı?
Çok acı değil mi?
Bitirin o zaman.
Murat Bey neden bu kadar çok baharat koydunuz?
Baharatlar önemlidir mutfağımızda.
Hiç el ayarınız yok. Tat yok, tuz yok.
Ve masanın düzeni de çok kötü.
Nasıl güzel. Bak, canlı çiçek getirdim sizin için özel.
Katılıyorum.
Canlı çiçek sadece bir tane değil.
Evet.
Kaktüs getirmişsin.
Daha fazlasını getirmen gerek.
Evet.
Sunumlar da çok kötü.
Evet, gayet güzel.
Zaten ayranı ilk baştan koyacaktın.
Ama ayran tavuk yemeğiyle eşliğinde.
Sonradan. Şey, anne bu yemek
Çok berbat değil mi?
Siz de ekmeğin dansını yerseniz
ekmeğin bazı ekmeğin dans etmeyen şekli baba.
makarna tadına geçebilirsiniz.
Kesin pavyonda oynadı lan.
Evet.
Kolbastı oynuyor resmen, şuna bak.
Hı hı. Yemeyeceğim ya, çok bulanıyor.
Evet, buyurun.
Rüzgar tatma.
Hiç Murat Bey hiç puan vermeyecek Rüzgar Bey size.
Rüzgar etinden ye bir.
Rüzgar Bey zaten yemekten anladığından şüpheliyim.
Sadece etinden ye. Oha bu ne ya? Oğlum. Oha şuna bak. Vay bir tane baharat koymuşsun.
Ne kadar, ne kadar iri ve baharatlı değil mi? Hiç küçük küçük değil.
Ha.
Tadına bakar mısınız? Bakmadan yorum yapıyorsunuz.
O görünüşünden belli. Anne ben bu yemeği.
Aa, bir de ağzı böyle. Aa.
Ayran, ayran için evet.
Bu ne biçim baha, baharat sos?
Evet. Ayranı o yüzden koydum. Bir yemeği tamamlasın diye.
Tavuk da tamamlamıyor.
Murat Bey bunu niye kremalı bir makarna haline getirmediniz peki?
Yemem. Yemem. Bu bu.
Hadi yiyelim. Makarna yiyelim.
Tatmak zorundayız yarışma gereğince.
Yemem.
Evet.
Anne bir tane tattım.
Evet, hadi bakalım bitirelim.
Anne ben bir tane tattım.
Tatlıya geçmeden önce tabağımızı bitiriyoruz. Hadi bakalım.
Ama anne pişirecek kadar değil ki. Ben onu değil.
Nasıl olmuş Rüzgar Bey?
Hadi bakalım.
Anne ama nasıl yiyecek bu kadar?
Bak denizde.
Yiyebildiğin kadar ye bakalım.
Tamam.
Bak.
Fena değil.
Fena değil.
Baba.
Gördünüz değil mi? Tadı güzel. Yemeden eleştiriyorsun.
Tabii şaka. <laughs> Acı çünkü.
Kesinlikle.
Bak baba şuna koyduğuma bak. Baharat sosu gitmiş ya.
Biberi içine bir devirmiş.
Evet. Lütfen parmağınızı yemeyin.
Aa!
Evet.
Çok aç gelmiştim. Hüsran.
Evet. Bunu yiyin ki e, tatlı da muhteşem olsun.
Çok büyük hüsran.
Tatlı da padişahlara layık.
Allah Allah.
Evet.
O zaman çikolata bile yok ya.
Şimdiye kadar hiç yediğinizi sanmıyorum.
Ben bir ben yiyemeyeceğim. Hem çok acı.
Hadi yiyelim yiyelim.
İyiymiş. Öyle acı ki baba.
Baba
Öyle acı.
Yemek.
Güzel geliyor ilk başta. Kötü.
Sonra ağzına acı vuruyor değil mi?
He.
Evet. İlk karabiber yerinden yemeyin yoksa dilinizin ortasında bir acı alev yanar.
Ağzıma kıkırdak geldi. Tavukların kıkırdaklarını ayıklamadınız mı Murat Bey?
<laughs>
Katır diye bir ses geldi.
Efendim duyamadım. E, mutfaktaydım. Sunuma hazırlanıyordum.
Siz tavukların kıkırdaklarını ayıklamadınız mı? Ağzına kıtır diye bir ses geldi.
Ama tavuğun, tavuğun en güzel yeri kıkırdağıdır. Bilerek ayırmadım.
Gık gık gık.
Nasıl bir hata bu?
Kolajen de yapar. Yaşınız belli bir yaşa geldiği için Esra Hanım yemeniz lazım öyle şeyleri.
Hmm. Hayır, ayıklamanız gerekirdi. Bu bir makarna. Hem bir kere çok büyük bunlar.
Bana niye bize çok büyük verdin?
Belli bir yiyebilirsiniz bence.
Ben bu kadar kötü yemeği ben rüyamda bile yemem ya.
Evet, şey, tatlı sunumuna geçiyorum.
Daha değil bir ayranım bitsin. Midem dokunur ha. Yemem. Baba ben bunu bitirsem şu an bir gece uyumam valla. Kusarım kusarım. Süssüz.
Enfes tatlılar. Evet, görüyorsunuz.
Süssüz puding. Murat'ın süssüz pudingi. Dünyanın en saçma şeyi. Evet.
Buyurun. Ben şöyle alayım bunu.
Bu, bu ne biçim görünüyor ya? Anne bu ne ya? Anne bu ne? <laughs> Şuna bak.
Ee, biz bunu tatmak zorunda mıyız?
Buyurun. Alayım ayranları.
Murat Bey, bunun sunumu niye böyle?
Önemli olan lezzet. İşte şekli takılmayalım lütfen.
<laughs> Gerçekten çok kötü kokuyor.
Evet.
Baba. Bu ne?
Evet.
Baba bu bir kötü koku fabrikasından mı geldi ya?
Hadi bakalım. Lütfen tadalım.
Bu muz gibi kokuyor.
Hadi bakalım çocuklar.
Sen bu içine muz mu koydun?
Muz da var.
Niye görünmüyor?
Hepsi o. Bir tadına bakar mısınız?
Kendisi yaşıyorsa yiyeceğim.
Aa, evet.
Yaşıyor mu?
Süper tadı. Bir de bak tadına bakın. Ön yargılı olmayın.
Kılımı bile değdirtmem buna. Ben yaklaşamam bile ya buna.
Babuza ne, neyle geçirdim bunu?
Muzlu var bunun. Muzlu.
Muz.
Hadi bir tadına bak.
Muz kokar mı sence?
Hadi tadına bak. Denizciğim.
<laughs> Nasıl anne?
Tadına bakmadan eleştirmiyorum.
Kıraat taneleri gibi ya.
Biz fitness center'da mıyız?
<laughs> Evet.
Ya sporcu tatlısı bu, hiç şeker yok içinde.
Şöyle gel biraz bakalım.
Hiç şeker yok.
Evet.
Hadi.
Meyveler de olgunlaşmadan kullandınız herhalde. Muz tadı alıyorum.
Hı hı. Evet. İçinde muz var.
Bir de kı kıtır kıtır bir şeyler var. Ben çikolata tat alacağımıza muz da, muz tat alıyoruz resmen.
Muzla, muz tadı da var. Kakao tadı var.
He.
Alın, yiyelim lütfen. Tadını Deniz Bey yemeden yorum yapmayın.
Ben pudingi aslında çok severim.
Yiyemem.
Hı hı.
Yemem. Ama
Hadi. Hı hı.
bunu hiç sevmedim.
Süper. Efsane olmuş.
Hem sunumu çok hızlı yapıyorsunuz. Hem çok verdiniz hem bir de ayran da tüketiyoruz. Bu bir normal ilişki değil.
Kendi istediğin ne güzel yiyorsun. Yenecek gibi değil.
Of of of. Keşke bir kase daha yapsaydım.
Ee, ben verebilirim isterseniz.
Ben de, ben de.
Ben.
Ben de.
Tadına bakın, yiyin lütfen. Hadi bakalım.
Siz yorumunuzu yapın Deniz ve Rüzgar. Ben yedim, yorumumu yapıyorum.
Rüzgar Bey birazdan yer misiniz?
Oha.
Hadi Deniz Bey siz de hadi artık oturup yemeğimizi
Murat Bey, bunun içinde ne var?
Gerçekten.
yedikten sonra bakalım iyi bir aşçı mısınız?
<laughs> Baba, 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 baba.
Bir tahmin etmeye çalışın. Bir yiyin bakalım önce.
Baba sen nasıl yaptın bunu söyle mi? Dünyadaki en kötü tariflerden biri ya. Bunu nasıl yaptın?
Bir tadına bakmadınız daha Deniz Bey. Yine tadına bakmadan konuşuyorsunuz.
Ben baktım tadına bak.
Hadi.
<laughs>
Tarifini isterseniz vermeyeceğim size. Hadi Deniz. Tadına bakalım.
Baba, bu ne? Kıtır kıtır taneleri var bunun.
Ceviz taneleri var içinde.
Ben cevizi pudingde, pudingde ceviz daha alaka.
Cevizi hiç benzemiyor.
Bir tadına bakabilir misin?
Ah nasıl iştahlıyor ya.
Çocuğun suratını gördüm.
Hiç muz tadında değilim.
Deniz Bey hadi. Deniz.
Bak anne şu da var ya.
Rüzgar Bey, tadını beğendiniz mi?
Deniz Bey de beğendi.
Bak.
Deniz Bey şu an iflas. Çünkü tatlı çok kötü.
İflas.
Puan vermemek için bilerek yapıyorsunuz.
Deniz Bey çok haklı.
Anlaşıp
İflas.
Korkunç.
anlaşıp geldiniz.
Annemle biz aslında hiç ziyaret değil.
Aynen.
Ama bunu
Evet.
Biz ziyan sevmiyoruz ama yenecek gibi değil.
Evet, bu bir komplo. Ben en az sekiz puan bekliyorum.
oh, sekiz.
Çünkü çok lezzetli yemeklerim.
Sekiz mi?
Sekiz mi?
Evet, Deniz Bey biraz hasta herhalde, o yüzden çıkarmak durumunda kaldı.
Ya.
Biz tatlıları size geri verelim Murat Bey.
Evet. Doğru diyoruz.
Evet, o zaman e,
Baba kustum yemekte. Sen bunun içine ne koydun?
Aa.
Gerçekten.
tarifini istiyorsunuz herhalde, vereyim.
Puanlamaya geçelim isterseniz.
Evet.
Muz, muz, cennet helvası,
Evet. Cennet.
Cennet helvası mı?
Baba cennet helvası pudingle ne alaka? Bunun ne alaka?
Murat Bey, o cennet hurması olmasın?
cennet hurması, kakao tozu.
Daha yaptığı tatlının içindeki malzemeyi ve meyveyi söyleyemiyor artık.
Evet.
Bunu seyircilere bırak.
Gerçekten bu kaktüsü hiç sevmiyorum. Böyle.
Masa düzeni korkunç.
Evet. Böyle pembe pembe.
Yemek korkunç.
Yemek korkunç.
Bir de kaktüs getirmiş.
Bir de üçümüz için.
Bir de böyle söylüyor, of.
Hiç normal değil. Bir de pudingi
Her şeyi hazır kullanmış. Ekmek, çemen, makarna, sosu bile yok.
do doğru. Anneminki her şey doğru. Anneminkine tatalım.
Evet, hemen şimdi e, masayı sildikten sonra
Gerçekten. Birinci şey, birinci şey sıfır puan. Hepsini hazır kullanmışsın.
Bu arada ben pudingi hiç sevmiyorum.
İkincisi sıfır puan. Puding sıfır puan.
Ben de. Benden tatlıya puan yok.
Hiçbir hiçbir şey sıfır, hepsini sıfır puan verdim.
Benden de. Biz üçümüz
Hiç ziyan etmeyiz. Ama bunu ziyan etmemiz gerekiyor. Baba bu ne?
Yenecek gibi değil.
Baba ben kustum ya.
Evet.
Gerçekten öyle korkunçtu değil mi?
Böyle muzlu kokuyor.
Oo.
Böyle,
Bu nasıl bir ızdırap?
evet. Böyle ilk geldiğinde buruş buruş.
Makarna kupkuru, içinde hiç sos yok.
Böyle ekmek kuru kuru.
Aynen öyle.
Böyle tereyağısı bile kötü.
Tatlı da hiçbir şey yok. Sütsüz puding dedi. Hiçbir şey yok.
Sütsüz puding diye bir şey mi olur?
Cennet hurmasını muzu koymuş, cevizi, kakaoyu koymuş, blenderdan çekip getirmiş.
Buraya cennet helvası sen bunu ceviz ne alaka?
Bir de muz güzel güzel.
Anne.
Ama hiç güzel değil.
Anne. Bu koyduklarının nasıl kendisi yok.
Gerçekten.
Bir de mutfakta birçok şeyi ben yapıyorum diyor.
Puding kendi yok.
muhteşem ekmek dansı. Büyük, büyük yazın, büyük yazın.
Kolbastı oynayan kupkuru bir ekmek.
Büyük ve ortasına yazın.
Kolbastı oynuyor.
Kağıdın ortasına şuraya yazabilirsin. Evet, en az üç puan verebilirsiniz. Ortasına yazın Deniz Bey. Deniz ortasına, kağıdın ortasına.
Hiç güzel oldu. Tamam.
Biraz.
Arkada görünüyor bu. Mis yok dedi.
Evet. Eksiksiz menüydü. Deniz büyük yazıp ortadaki kağıdın hepsini yazar mısın?
Hadi. Gerçekten yazacağım.
Büyük bir şekilde kameralar görsün. Deniz. Evet. Esra Hanım, puanınızı kameraya gösterir misiniz?
Beş mi?
beş. Deniz, evet elli oldu. Rüzgar Bey, siz de gösterin kameraya.
Sıfır.
Oo, yaşasın, beş yüz puan aldım.
Oo, siz sıfır vermişsiniz. Ben yine beş verdim. İnsaflı biriyim çünkü.
Kabul etmiyorum. Rüzgar ve Deniz kendi gün, gününü oynadı.
Herkes günümü oynadığımı zannediyor ama emeklerine puan verdim. Sadece emeğine.
Puding. Baba pudingde kustum, sen ne diyorsun?
Korkunç.
Bak gerçekten çok korkunç.
Evet, puanları kabul etmiyorum.
Kabul ediyorsun. Hiç uyumlu değil.
Çok uyumsuz bir menü.
Kendi
Katılıyorum Rüzgar Bey'e.
Masa süsünden de kestim. Çünkü çok güzel örtüler olacaktı. Çok güzel şey, bardaklar, çok güzel yemekler olacak. Sen sadece bir kağıdı kap, kaptın.
Sunum da yok.
Evet. Bir de eksik menü yaptın. Bir de niye bunların dikenleri pembe?
katılmıyorum. Ben boyadım. Puan kırmak için bahane uydurmayın.
Hiç bu.
Sizin gününüzde de göreceğiz.
Uydurmayın.
Evet.
Baba, ben son yemekte kustum. Sen ne diyorsun ya?
Of, neydi o öyle?
Evet. Onu söylediğimizde bile kötü anne ya.
Evet.
Asla sütsüz Murat'ın pudingini denemeyin.
Evet. Hiç.
Denemeyin. Pişman olursunuz.
Hiç. Anne. Anne söyleyince bile kötü ya.
Bir de Murat'ın sütsüz pudingi. Asla denemeyin.
Annem bile sütsüz pudingi güzel yapar ama baba muz nasıl kıvamını emmiş. Gerçekten buruş buruş
Evet.
Hiç şekersiz,
geldi.
Sizi kınıyorum.
tadı yok, tuzu yok.
Kınıyorum, evet.
Şekersiz.
Emeğime saygısızlık oldu.
Direkt baba beş puan aldı. Annemin günde on puan falan alacak. Ceza yapar.
Bence de öyle. Beni bekleyin.
Cezaya kalacak.
Bir sonraki programda o zaman görüşürüz. Bay bay.
Tamam. Bay bay. Bay.